Tamamdır. Hemen gidelim bakalım müşterilerimiz ne istiyormuş. Hemen bir oda servisi yapalım onlara. Tamamdır, burada bir tane müşteri var. Şimdi kapıyı çalacağım ama ondan önce sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies serisi. Sizler gibi ben Meykam Durubin. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlıca abone olun ve like atın. Arkadaşlar abone olup like atanların isimlerini okuyorum. Sizlerin de isminizi okumamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın ve yorum atın bir tane arkadaşlar. Aynur Dadosva kanalımıza abone olmuş, video beğenmiş arkadaşlar. Değişik bir ismi soy ismi varmış. Cihan kanalımıza abone olmuş, video beğenmiş. Ozi kanalımıza abone olmuş, video beğenmiş. Atakan kanalımıza abone olmuş, video beğenmiş arkadaşlar. Miran kanalımıza abone olmuş, video beğenmiş. Ve son olarak da arkadaşlar Aynur Demirkan kanalımıza abone olmuş, video beğenmiş arkadaşlar. Ve Elif Gümüşten kanalımıza abone olmuş, video beğenmiş. Arkadaşlar neyse şu kapıyı çalalım bakalım. Hadi bismillah, bir tane daha çaldım. Ah, selamun aleyküm.
He, hemicim aleykümselam, buyur, ne istiyordun? Sabah sabah bu kapıyı çalıyorsun, hayırdır hemşerim?
Abicim ne isterdin diye ya menümüzden, yani meyve tabağı mı, tavuk mu, sucuklu mu, yumurta mı, pasta mı, pizza mı, hamburger mi, ne isterdin?
Ana bana bir tane şöyle iki tane yumurta kırsan yeter lan, ben onu yerim lan. Dur bana bir tane sucuklu.
Sucuklu yumurta mı?
Ana ey lan, hadi lan git lan.
Arkadaşlar bir değişikmiş ya. Tamam şöyle, Allah pardon içeri girdim ama Allah Allah neyse. Sucuklu yumurtamız bir arkadaşlar. O da bir numaralıya gelecek. Neyse şimdi bir yukarı çıkalım şöyle. Şurayı da şöyle bir çalalım.
Kim o?
Beyefendi benim oda servisi.
Lan sen kimsin? Başlarım oda servisini istemiyorum abi.
Allah Allah, bunun sesi bir yerden tanıdık geliyor. Aç lan bir kapıyı. Allah Allah.
Lan ne var be, ne var? Neyse açayım. Ne oldu birader, ne oldu ya? Allah Allah, bir rahat vermedin.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Bu ne oğlum? Bu kılık kıyafet ne fakir? Sen anam kelepçe çıkardı, bak lan bak.
Tabi ederim birader. Hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik. Abim polis oğlum.
Ne? Fakir polis mi oldun gerçekten? Vay canına. Yalan söylüyorsun lan.
Yok birader yok, al sana silah he. Patlatayım ulan mermiyi. Neyse birader, ben de zaten evime gidiyordum.
Ne? Ev mi? Senin evin mi var?
Tabi oğlum, neyse aç yolumu birader, aç. Allah Allah, hadi güle güle birader.
Lan nereye oğlum? Allah Allah. Fakir harbi gidiyor musun?
Tabi lan birader, ben evime gidiyorum, hadi bay.
Allah Allah arkadaşlar şuna bakın, gidiyor. Vallahi gidiyor arkadaşlar. Aha bu ne lan? Bu araba senin değil değil mi?
Benim lan tabi, hayırdır oğlum. <laughs> Hay neyse bineyim de gideyim hadi. Birader görüşürüz.
Ne? Oğlum fakir harbi mi lan? Aa arkadaşlar fakire bak, gidiyor. Vallahi gidiyor arkadaşlar, yapıştırdı gidiyor. Bak bak tepeden çıktı bir de. Hii, arkadaşlar nereye gitti bu? Ben şaşırdım abi. Fakirin evi mi varmış? Polis mi olmuş? Aha vallahi oraya gitti. Hii, bu devasa ev fakirin mi arkadaşlar? Vay canına. Ulan fakir, ben sana yapacaklarımı biliyorum. Şu kılığımızı kıyafetlerimizi değiştirelim ve eşyalarımızı alıp geliyoruz.
Vay şu eve bak ya ulan fakir. Ulan demek polis oldun ve parayı vurdun, bizim haberimiz yok ya. Arkadaşlar ben bu fakirin evine gizlice girelim abi. Bakalım neyimiz varmış arkadaşlar. Burada kameralarımız var, kakalarımız var arkadaşlar. Fakire troll yapacağız. Arkadaşlar benim buraya nasıl gideceğim belli oldu. İlk yolumuz arkadaşlar tabii ki şu kilidi kırmak olacak. Ama ilk önce abi arabaya bak, Camaro almış bir de ya. Bu fakir nerede acaba? Tabii onu bir görmek lazım arkadaşlar ama dur bakayım. İyi, ortalıklarda gözükmüyor arkadaşlar. Galiba yukarı katta olabilir. Biz de şurayı bir açmayı deneyelim. Hadi hadi abi, ilkini bulduk tamam. Bir hop iki tamam. İkinciyi de bulduk arkadaşlar. İkinci de bu. Üçüncü abi yok, böyle imkansız ya. Bu kapıyı ben böyle açamam. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen şuraya bir tane kamera ekleyelim. Çabuk çabuk çabuk, tamamdır. Kameramızı ekledik. Şimdi yukarı kattan arkadaşlar. Yukarı kata şuraya şundan atıyorum. Hop tamamdır. Şöyle tutun. Hop tamamdır. Şöyle tırman tırman tırman. Oba. Tamam. Aha. Arkadaşlar fakir mi o neydi? Ah, eyvah eyvah eyvah. Beni görmedi değil mi?
Tamamdır, şuradan kıyafetlerimizi de değiştirdik mi? Tamam, ben bir ineyim mutfağa da yemek yiyeyim en iyisi abi ya. Oh, karnım da bayağı acıktı.
Arkadaşlar vallahi fakir gitti. Tamam, şimdi burayı nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi ben buradan cam falan kırmak istemiyorum, ses olur diye küçülüyorum arkadaşlar. Hatta şurada küçülelim. Lan Allah. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bayağı bir küçüğüm arkadaşlar. Bakın şurada belli olmuyorum bile neredeyse. Şimdi buradan eve gizlice bir giriş yapıyoruz. Tamamdır, şöyle hop. Hop tamam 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 tamam, şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi eyvah eyvah, şöyle şöyle, aha vallahi girdim girdim girdim, sonunda girdim arkadaşlar, sonunda girdim. Allah, bilgisayarın orada bir delik var ama kocaman, inşallah fark etmez. Neyse hemen eve gizli gizli kameraları yerleştirelim arkadaşlar.
Ulan ne güzelmiş ya bu elma tabağı da, polis olmak da ne güzel ya, hırsızları yakalıyorum abi, bayağı iyi.
Arkadaşlar bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu anda bakalım arkadaşlar. Tamam, fakirin odasını da görüyoruz. Çok güzel, arayı da görüyoruz. Abi burada bir gizli oda var. Arkadaşlar silahlar falan var. Fakirin silah odası. Eyvah. Ah fakirmiş. Fakir. Lan oğlum küçül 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 küçül. Eyvah.
He, şu bilgisayarın başına bir geçeyim abi. Bu nedir ya? Birazcık da oyun oynayalım abi ya, hep çalışacağız mı?
Ha fakir arkadaşlar oyun falan diyor. Şuradan bir delik açıyorum arkadaşlar. Şuradan bir delik açıyorum. Tamamdır. Aha fakir arkadaşlar orada. Hemen fakirin yanına gizlice gidiyorum arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Ah oh, küçül küçül. Tamam, yatağın üstündeyim arkadaşlar. Fakir Allah'tan görmüyor.
Ulan var ya şu bilgisayarda da şu Minecraft oynamak gibisi yok ya. Ulan ölün lan, geberin pislikler.
Arkadaşlar çaktırmayın. Şimdi bizim envanterimizde bir tane şakamız vardı arkadaşlar. Şunumuzu bir alalım. Tamamdır. Hop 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 hop.
Eyvah eyvah eyvah, ne oluyor lan, ne oluyor? Hırsız mı var lan?
Eyvah fakir gitti. Tamam fakir gitti. Çok güzel arkadaşlar. Burada bilgisayarda falan bulabileceğimiz bir şey var mı ya? Arkadaşlar bakalım bilgisayara.
Arkadaşlar bakıyorum ama kasa şifre diyor. Ne diyor arkadaşlar? 9917 diyor. Eyvah! Buldum arkadaşlar, buldum. Tamam, çaktırmayın çaktırmayın çaktırmayın. Aşağı katta değil fakir galiba, aşağı katta. Ah, sesi geldi arkadaşlar. 9917. Aa, vallahi açtım. Eyvah! Arkadaşlar burada silahlar falan var, şunlara bakın. Ulan fakir, ulan fakir. Demek silahlar burada he. Tamamdır arkadaşlar. Ben şu silahlardan birazcık alayım mı, ne yapayım? Neyse dursun, bir tane alalım. Arkadaşlar vallahi billahi fakire var ya, benim bayağı iyi bir şaka yapmam lazım. Oğlum bu fakirin silahları ne lan böyle? Arkadaşlar şuradan bir tane şunlardan bir alayım arkadaşlar şöyle.
Ulan o ses neydi? Nereden geldi lan? En iyisi ben bir üst kata doğru gideyim abi. Bu ses neredeyse bulursam geberteceğim var ya onu, geberteceğim.
Arkadaşlar olamaz, fakir buraya geldi. Olamaz. Ha, şifre yazıyor. Arkadaşlar olamaz, küçül. Küçüldüm. Küçüldüm vallahi küçüldüm. Küçüldüm.
Biri var mı lan burada? Kim var burada? Ulan kimse de gözükmüyor ya. Vallahi billahi kimseyi bulamadım. Bu ne oğlum?
Allah arkadaşlar fakir gitsin gitsin gitsin. Aa gidiyor vallahi gidiyor vallahi gidiyor. Çaktırmayın çaktırmayın. Bir tane bastım arkadaşlar.
Allah, ne oluyor lan, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Neredesiniz, neredesiniz?
İyi, o aşağıları gider arkadaşlar şimdi aramaya onları. Tamamdır. Şuradan şöyle çıkalım. 99 17. Çaktırmayın çaktırmayın çaktırmayın. Tamam. Arkadaşlar şuradan girdik. Ben şimdi buradan kendime bir tane geçit yapacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bir geçit yapıyorum arkadaşlar kendime. Nereye gidiyor bu geçit derseniz tabii ki otoparka iniyor arkadaşlar. Şimdi buraya gizli geçidimizi yapacağız. Arkadaşlar çaktırmayın, şu anda fakirin garajındayım. Gördüğünüz gibi gizli geçidi tam olarak buraya yaptım arkadaşlar. Bakın buraya basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gizli geçidimizi bu şekilde kaldırıyoruz ve burada bir tane oda var arkadaşlar. Şimdi burayı kafamıza göre yapacağız arkadaşlar. Tamamdır, şurayı kapatalım şöyle. Hop kapat şöyle. Tamam lan oğlum, kapatsana be. Aa, bir sıkıntı var. Tamamdır arkadaşlar, hallettik sorunu. Şöyle gördüğünüz gibi evimiz şu anda 10 numara arkadaşlar. Şimdi ben burayı güzel güzel dekore edeceğim arkadaşlar. Tabii ki burası benim odam olacak. Yok hatta ya, burası benim odam olsun abi. Burası oturma odası olsun. Hatta o zaman ilk oturma odasından başlayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi güzel bir televizyon var olması lazım burada bir yerde arkadaşlar ama bulamadım. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir televizyon alayım arkadaşlar. Şöyle bir tamamdır. Şöyle bir tane bookshelf alıyorum arkadaşlar. Kitaplık koyuyorum. Tamamdır. Şöyle şundan. Evet arkadaşlar ve bir tane gri mi olsa ki ya? Vallahi işte bunu bilemedim arkadaşlar. Gri olmasın bence. Çok renksiz oldu böyle. Şöyle turuncu olsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Tamamdır arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın. Şöyle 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 şunu da yaptık mıydı? Şurada da birazcık arkadaşlar üstüne yemek vesaire bir şeyler koyduk muydu? Bu iş olur abi. Arkadaşlar bence şu anda geçitimiz gayet de güzel oluyor. Yani başarılı oluyor arkadaşlar diye tahmin ediyorum.
Şuraya da bir tane akvaryum koyalım abi. Çok güzel. Arkadaşlar buraya bir tane aslan, aslan diyorum ya. Ayı posu koyacağım arkadaşlar şöyle, ya da bundan koymayalım ya. Vazgeçtim. Şöyle bir tane arkadaşlar turuncu şu koltuktan olabilir şuraya bir tane. Tamamdır abi. Bak burası bu şekilde güzel kıyak oldu arkadaşlar. Tabi bize ne lazım? Mutfak lazım abi. Mutfaksız olur mu? Olmaz arkadaşlar. Tabii ki mutfaksız olmaz yani. Şöyle şunu da şöyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Ondan sonracığım arkadaşlar bunu böyle, bunu böyle koyuyoruz. Ondan sonra abi bence şu an gayet de ideal bir şekilde oluyor arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Şunu şöyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Ondan sonra başka var mı? Arkadaşlar tabii ki bize buzdolabı lazım. Abi mutfakta biraz dar oldu ama olsun arkadaşlar. Bence gayet yeterli, güzel oldu yani. Şuraya da bir tane tost makinesi. Abi felaket felaket. Tamam. Bir tane arkadaşlar buraya o zaman güzel bir şöyle halı aynen abi. Şöyle bir halı arkadaşlar. Tamam, bir tane de şöyle yaptık mıydı şuraya? Şunlardan da birazcık alacağım arkadaşlar. Şöyle turuncu renklerde neler var diye bakıyorum arkadaşlar. Şundan alalım. Ondan sonra bir tane bize bundan alalım. Yok ya, bundan almayalım. Şunu şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bunu da şöyle koyduk, döndürdük miydi? Tamamdır. Abi bence şu an burası çok güzel oldu. Şimdi burası da kendi odamız. Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Bize iki tane de bundan lazım. Başka ne lazım? Tamamdır. Bundan lazım olabilir abi. Tamam, bize kıyafet de lazım arkadaşlar. Bu odayı siyah mı yapsam ya? Arkadaşlar vallahi düşünemedim, bilemedim yani. Aynen abi, ben siyah yapmaya karar verdim arkadaşlar. Tamamdır. O zaman siyah. Madem öyle siyah yapıyoruz arkadaşlar. Yapalım bakalım. Tamamdır. Şöyle, şöyle, şöyle. Abi dur, bunlar yanlış yere geldi arkadaşlar. Şöyle tamam, o şöyle arkadaşlar tam olarak çok güzel oldu bence. Şuraya bir tane şöyle şundan koyalım. Ondan sonra şuraya şöyle şunlardan şöyle yaptık mıydı? Tamam. Buraya da bir tane bilgisayar yapacağım arkadaşlar. Şimdi monitörümüz falan şöyle büyük olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bakın şöyle bir tane bilgisayar masası yapıyorum buraya. Şöyle arkadaşlar, tamam, bunu da şöyle koyalım. Bu da kasamız olsun şöyle mis gibi. Hatta kasamız burada mı olsun? Yok, burada olsun arkadaşlar. Burada da bir tane internet olabilir, neyse. Şuraya bir tane arkadaşlar şöyle ofis sandalyesi yazalım ve bir tane ne olabilir abi? Abi bence bize bak bu yakışır. Bu yakışır arkadaşlar işte. Bu yakışır abi, felaket oldu bence. Tamamdır. Şuraya da bir tane arkadaşlar bitki koyduk muydu? Tamam, başka ne koyabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi ev yeterince güzel oldu. Acaba fakir burayı bilse ne olur arkadaşlar? Onu merak ediyorum ben doğrusu. Arkadaşlar şuraya da şunlardan koyacağım şöyle şöyle şöyle. Lan gene aynısını koymuşuz bak. Hop arkadaşlar bir tane de şuraya tam olarak şöyle bir çalgı koyuyorum arkadaşlar. Tamamdır. Çalgımızın da karşısına şöyle bir tane arkadaşlar gördüğünüz bir resim yapma yeri koyuyorum. Abi felaket oldu ya. Ev vallahi mükemmel oldu.
Ulan var ya bu garajdan sesler geliyor lan. Ulan var ya benim evimde bir hırsız varsa onu ben yakalarım abi. Şu garaja doğru bir gideyim. Bu garajda da bir şey gözükmüyor.
Ama bu yerler niye kuvars olmuş? Lan bura böyle miydi oğlum? Allah Allah. Ulan ben vallahi anlamadım ya. Bu ne lan? Burada bir şey mi var abi? O! Ha?
Allah fakir kardeşim ne oluyor?
Lan elleri yukarı kaldır birader. Sen mi yapıyordun o sesleri? Burası ne oğlum? Lan birader sen benim evime gizlice ev mi yaptın oğlum?
Ya fakir kızma be birader. Yani güzel de ev yaptım valla. Otur bir çayımı iç kardeşim. Gel yani şöyle otur.
Lan oğlum benim asabımı bozacaksın lan sen. Yürü lan, seni tutukluyorum birader.
Ah fakir beni tutuklayacak. Olamaz, kaçmalıyım kaçmalıyım arkadaşlar. Allah kapanma arkaya, bu geçit sıkıntı. Arkadaşlar fakir orada kaldı. Kapatıyorum üstüne fakir. Kal lan orada. Kal lan orada, bak o da gene açıyor arkadaşlar.
Lan çıkacağım, bırak beni bırak.
Arkadaşlar kaç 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 kaç. Eyvah burası kilitli, burası kilitli, burası kilitli. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar camı çerçeveyi kır kaç. Aman abi, aman abi kaçtım. Tamam kaçtım. Arkadaşlar sizler videoyu beğenmeyi durmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Şu anda ve sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayan arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Bay bay. Hadi bakalım fakir geliyor arkamdan arkadaşlar, olamaz. Sağda solda iki tane süper video var. Tıklayın, bay bay.